Meczum edatlarıyla ilgili örnek olan ayet çalışmasını şimdi birlikte beraber yapalım arkadaşlar. Konu hem çok daha iyi bir şekilde oturmuş olsun hem birlikte de konuyu oturtmuş olalım. Kur'an-ı Kerim'de çokça geçen edatlardan bir tanesidir lem edatı. Hatta da pek çok bildiğiniz surelerde de okursunuz. Mesela Bismillahirrahmanirrahim, elem tera şeklinde görmedin mi şeklinde mesela bu şekilde de geçmektedir. Burada da birkaç ayette örnek olarak birlikte beraber çalışacağız. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Elem yec'al, dikkat edin, meczum olmuş. Keydehum fi tadlil şeklinde gelmiş durumdadır. Şimdi ben hemen ilk alışkanlığımız şöyle altlarını bir çizeyim. Bunları bir ayıralım. Olur mu? Sonra tekrar yeniden bunların hepsini tek tek birlikte beraber göreceğiz inşallah. Şimdi arkadaşlar elem dedik. E'ye şöyle bir baktım. Buna biz soru harfi diyoruz. E ve hel arkadaşlar bunların her ikisi de mı mi anlamı içerir. Nokta nokta mı nokta nokta mi anlamı içerir. Bunlar harftirler. Bunlar görev alamazlar. Onun için özellikle soru harfi diye yazdık. Sonra arkasından lem geldi. Biraz önce öğrenmiş olduğumuz edatlardan bir tanesi. Bu edatın adı şu idi. Cahtı, mutlaktı. Diğer adıyla da olumsuzluk nefi edatı diyebilirsiniz. Ben öyle öğrenmek istiyorum derseniz nefi edatı, yani olumsuzluk edatı şeklinde de bir isim verebilirsiniz buna. Ve ben hemen aklıma şunu getirdim. Lem gördüğüm zaman nokta nokta madı medi anlamını vermesi gerektiğini, onu da buraya yerleştirdim. Ve şurada başta da asla şeklinde belgemin olduğunu da biliyorum. Şimdi hemen geldim. Mazi fiilin değil, muzari fiilin başına geçmesi gerektiğini bekliyorum burada. Ve ben bir bilgi daha biliyorum. Lem edatı madı medi aslında muzari fiilin başına geçer, fiile gelir ama katmış olduğu anlam olumsuz mazidir. Yani geçmiş zaman anlamı vermektedir. Burası benim için önemli bir bilgi. Bunu da not aldım. Şimdi ceale yec'alu şeklinde gelen bir fiilim var benim burada. Gördüğünüz gibi ceale şeklinde geldi ve yec'alu şeklinde devam ediyor. Muzarisi de bu şekilde gelmektedir. Yec'alu şeklinde de gelmiş durumdadır. Şimdi bu fiilimin manası kıldığı, yarattığı, hükmettiği, çevirdiği manaları vardır. Yani ben bu fiilde kıldı manasını, yarattı manasını, hatta yoktan yarattı manasını ve hükmetti manasının olduğunu ve çok çok fazla manasının olduğunu da biliyorum. Burası da tamamdır. Şimdi hemen devam ediyorum. Muzari fiildir diye yazdım arkadaşlar. Burada görmüş olduğum özellikten dolayı da Bunun meczum bir fiil olduğunu da biliyorum ben. Ve hemen yazıyorum. Muzaridir, meczum bir fiildir. Zamir karşılığı da bunun hüvedir. Şu anda bir fail göremiyorum. Faille ilgili de bir bilgim yok burada. Muhtemelen bunun faili gizli. Şimdi devam ediyorum. Keyde hum diye geldik. Keyde'nin manası tuzak manasında ve bir isim. Dikkatinizi çektiyse. El takısı yok başında. Aynı zamanda da ne de yok arkadaşlar? Tenvin de yok. Bunun her ikisi de yok burada. O zaman demek ki bu bir isim ve ben bunu keydehum şeklinde hemen diyorum ki burada bir isim tamlaması var. Neyi, neden ki? Çünkü hum, hum zamiri gördüğünüz gibi eril üçüncü şahısta cemi olarak gelmiş olan hum muttasıl zamiri geldi. Hemen altına yazıyorum. Diyorum ki bu bir muttasıl zamirdir. İsme birleşmiştir ve sahiplik oluşturmuştur. O zaman ben buraya hemen hiç çekinmeden rahat bir şekilde muzaf diyorum. Buradaki muttasıl zamirimi de muzafın ileyh dedim. Ana elemanımın keyde olduğunu ben biliyorum. Neden? Çünkü isim tamlamalarında her zaman ana eleman kimdir? Muzaftır. Muzafın harekesine baktım arkadaşlar, feta gelmiş. Yani mansup bir isim. O zaman isim cümlesinde mansup bir ismin ne görev alması gerektiğini biliyorum ben. Mef'ul olması gerekiyor. Hemen altını çizdim. Ceale fiilinin mef'ulü olarak burasını kabul ettim. Gördüğün gibi yec'al meczum bir fiildir. Keyde muzaf muzafın ileyh oldu ve benim mef'ulüm oldu. Onların tuzaklarını Allahü Teala onların tuzaklarını diye bu şekilde ne yapmış oluyor? Yazmış olduk. Şimdi hemen geldim. Dün öğrenmiş olduğum küçücük kısacık konudan fi harfi cerini ne yapıyorum? Yazıyorum. Baktım fi harfi cerini gördüm. Harfi cerin arkadaşlar mutlaka bir mecrurluk oluşturduğunu da bilmem gerekiyor ki gördüğünüz gibi de burada mecrurluk oluşturmuş. Tadlil şeklinde gelmiş durumdadır. Tadlilin şeklinde gelmiş. Şimdi burada saptırma, dalalete düşürme gibi şekillerde ne yapıyor? Anlama gelebiliyor. Sonra arkadaşlar sonra devam ediyoruz. Buradaki K'de de K'de, yekidü, tuzak, suikast gibi ne yapıyoruz? O manaları veriyoruz. Oradaki o da o fiilden gelmektedir. Kısacası burada cer mecrurumuz oldu ve bunun da şibih cümle olarak gelmiş olduğunu şuraya yazıyorum. Diyorum ki şibih cümle fiil cümlesinde hiç tereddüt etmeden ben hemen buna şu görevi veririm. Gayri sarih, orijinali olmayan mef'ul diyoruz. Niye ki? Çünkü ben burada mansupluğu görmediğim için gayri sarih mef'ul diyorum. Bakın K'de de mansupluğu gördüm ve ben ona mef'ul görevini verdim. Gerçek mef'ulüm oldu ama bu da mef'ul ama arkadaşlar ek alarak mef'ul haline getirmiş olduk. Mahallen de mansup konumundadır.
Şimdi burada gördüğünüz gibi biz elem yec'al keydehum fi tadlil dedik. Tuzaklarını tadlil diyor. Onların tuzaklarını diyor. Yani boşa çıkarma, boşa çıkarma manası var arkadaşlar. Burada dalalet, boşluk, sapıklık, sapkınlık gibi bu manalara geliyor. Boşa çıkarma manasını da vermiş oluyoruz. Şimdi hemen mana verecek olursak en yakın verebileceğim mana şu. Hemen öncelikle şuraya yazayım arkadaşlar. 105. surenin 2. ayeti olarak gelmiş durumdadır. Ve burada da gördüğünüz gibi suremizin tamamını bulmaya çalışıyorum da evet biraz önce okumuştum surenin başını. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil diyor ya. Sonra elem yec'al keydehum. Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı şeklinde. Bakın onların tuzaklarını. Yani burada mana olarak onların tuzaklarını, kimin tuzaklarını? Tuzak kuranların, Rablerinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Elem tera keyfe feale yaptı Rabbuke Rabbin bi eshabil fil. Fil dostlarına, fil arkadaşlarına ne yaptığını görmedin mi şeklinde ne yapmış oluyoruz? Yazmış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Şurası benim için çok önemli. Özellikle buna bakmanızı istiyorum. Çıkarmadı mı şeklinde geldi. Gördünüz mü? Madı medi. Çıkarmadı mı şeklinde yazdık. Çıkarmadı mı? Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı şeklinde sorduk. Gördüğünüz gibi ceale çıkarıyor, çıkarır şeklinde mana vermemiz gerekir iken çıkarmadı mı şeklinde mana vererek geçmiş zamanın olumsuzu olarak ne yapmış olduk? Anlam kazandırmış olduk. İşte buradaki geçmiş zamanın olumsuzu asla ve asla boşa çıkarılmama gibi bir durumun söz konusu olamayacağını ve Allahü Teala tuzak kuranların tuzaklarını da kesinlikle bozabilecek bir kudrete sahip olduğunu da bu şekilde bize göstermiş oluyor. Bu birinci örnek çalışmamız. Ceale fiilini lem yec'al şeklinde yaptık ve bu şekilde de bunu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Şimdi gelelim birlikte şurada bir ayetim daha var. Onu da çalışalım. Ve şurasında hemen kısa bir ayet çalışması, onu da birlikte yapalım. Olur mu? Şimdi burada da Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Elem yine soru. Sonra arkasından nec'al aruda mihada şeklinde geldi. Şimdi Şimdi burada hemen şöyle çiziyorum. Bakın e, soru edatım, lem, sonra nec'al. Hocam orası cezim olmamış. Olacak. Olması gerekiyor da el takısından dolayı, <laughs> orada bir geçişten dolayı gördüğünüz gibi bu şekilde olmuş durumdadır. Devam ediyorum. Erda diye yazdık hemen. Sonra arkasından mihada şeklinde gelmiş oldu. Ayetimizin çalışmasını yapalım. Olur mu? Şimdi elif geldi ya, soru harfi arkadaşlar. Lem cahtı mutlak diyoruz. Yani olumsuzluk, madı medi anlamı veriyorum. Nec'al diye geldiğimde kılmadık mı şeklinde, kılmadık mı, yapmadık mı anlamını veriyoruz. Burası muzari fiildir. Aşağıdaki esre arkadaşlar el takısındaki geçişten dolayı olmuştur. Aynı zamanda da meczum bir fiildir. Zamir karşılığı nahnüdür. Fail gizlidir. Erda şeklinde gelen yerde gördüğünüz gibi bizim mef'ulün bihimiz olarak gelmiştir ve bu mefuldür arkadaşlar. Mihaden şeklinde gelen yerde arkadaşlar beşik manasına gelmektedir. 78. surenin 6. ayeti, Nebe suresinin 6. ayetidir. Burası da beşik manasına gelmektedir. Şimdi ben bunların hepsinin manasını buraya yazayım. Burası beşik, burası yeryüzü. Sonra da biz yapmadık mı, biz kılmadık mı manasını vereceğiz. Buradaki mihaden olan yere de yine mef'ul görevini veriyorum. Onu da mef'ul olarak ne yapmış oluyoruz? Görevlendirmiş oluyoruz. Burası da bizim mef'ulümüz oldu arkadaşlar. Yani manasını verir iken nahnu gizli zamir biz diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Yeryüzünü erda dedik ya, dedik. Mansuptan dolayı bunu verdiğimizi biliyorsunuz. Sonra mihaden bir beşik yapmadık mı? Şurası da bizim soru işaretimiz, soru harfimiz. Gördüğünüz gibi buradaki dık nahnu zamir karşılığında gelmiş durumdadır. Yapmadı medi lem edatının karşılığında gelmiştir. Biz yeryüzünü beşik yapmadık mı diyor. Yani yeryüzü size bir küçük bebeğin beşik nasıl ona güvenli, sağlıklı, sağlam, kendini iyi hissetmesi gibi ve bütün hizmetleri, uyumasını, güvende hissetmesini gibi hizmetleri nasıl sunuyorsa biz de size yeryüzünü adeta bir beşik kıldık. Kendinizi güvende hissediyorsunuz, besleniyorsunuz, dinleniyorsunuz. Adeta size her noktada hizmet eder durumda diyor. Biz yeryüzünü bir beşik yapmadık mı? Kime? Bize. Bir beşik olarak yaptı ve yarattı. Biz ondan her noktada istifade ediyoruz ve her noktada yararlanmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, burada hemen çok kısa bir bilgi de paylaşmak istiyorum. Bugün de sizlerle tanıştığımızda da söylemiştim özellikle. Bunu da şimdi hemen çok kısa bir şekilde yazayım.
Evet, bizim canlı derslerimiz aktif bir şekilde devam etmekte. Özellikle Telegram gruplarımızda canlı derslerimiz devam etmekte. Canlı dersler devam ediyor. Arzu eden arkadaşlar canlı derslerimize katılabilir. Bunu özellikle sizlere de duyurmak istiyorum. Hiçbir dersimiz, canlı hiçbir dersimiz, hatta hiç cansız olan derslerimizde hiçbir ders ücretli değildir. Ders ücretli değil arkadaşlar. Özellikle ve özellikle yapılan bir çalışma Allah rızası için yapılmış olan bir çalışmadır. Burada grubumuzun linklerini de YouTube sayfasında çevrenize paylaşarak bu şekilde de bizlere destek olabilirsiniz. Bu şekilde de ben bunun adını hep şey diye bildiririm. Dönem dönem çok söylüyorum diye dile getirmem ama ben bunun adına gönül fethi derim. Bunun adı gönül fethidir. Her birinizin hayatında ufacık, küçücük dokunabilirsek, sizler de benim hayatıma dokunabilirseniz dünyanın en mutlu insanı, Rabbimin de en huzurlu kulu olma gayretini göstermiş olacağız inşallah sizler de.